Çocuklar, Zeynoş, Yusuf hangisi?
Ben mavi çünkü erkeğim.
<laughs> Sen pembe çünkü sen de kızsın.
Pembe.
Bak kıyafetinle de uyumlu.
Pembe.
Seninki neyle?
Pembe.
Bakayım bir neyliymiş bu? Sakızlı, ne? Çilekliymiş bu. Çilek aromalı.
Pembe.
Bakabilir miyim? Bu da sakızlı ve senin sevdiğinden.
Hadi gidelim.
Kolalı. Hadi gidin bakalım. Bakın burası neresi?
Anne, Survivor Park.
Burası neresi çocuklar?
Anne en üstüne tırmanmak istiyorum anne.
Survivor Park. Tırmanabilecek misin en üstüne?
Ama anne çok kolay. Anne en
Bak bir de şurada teleferik gibi bir şey var. Ona tırmanabilir misin? Ona binebilir misin?
ona onu yaparım, çok kolay o.
Tamam, hadi başlıyoruz. Hadi macera başlasın.
Hı hı.
Zeynoş, seç bakalım anneciğim. Çitos mu yoksa oyun hamuru mu? Bu yeni bir Cheetos'un yeni bir cipsiymiş. Hangisini istiyorsun? Geldim, gel. Hangisi ama? Birini seçmen gerekiyor.
Hayır.
Evet, hadi seç bakalım hangisi? İkisi de mi? Önce cipsini yiyip sonra hamurunla mı oynayacaksın? Peki tatlım, sen bilirsin. Hoşçakalın.
Kalın.
Evet hadi yeter. Zeynoş in bakalım şu sarı salıncaktan artık.
Hayır. Anne.
Hadi inin artık.
Beni sallayacak.
Hadi inin. Hayır olmaz hadi.
Hayır.
Artık inmemiz lazım.
Hayır.
Ama gideceğiz.
Hayır.
Bitmedi mi artık salıncak keyfiniz?
Hayır. Bebek kalıyor.
Kim sallanıyor?
Bebek kalıyor bak.
Ha bebek, evet. Orada da yeşil ve turuncu salıncaklar var. Sizin salıncağınız sarı. Değil mi?
Ama anne koltukları farklı.
İkinizin de koltuğu sarı.
Şuna bakarsın, şuna şuna.
Evet, bu altın çok tatlı.
Anne sekiz tane varmış bunda, ondan dolayı üç yüz on dokuz tane.
Nasıl sekiz tane? Ha.
Anne şuralara bakın.
Bak daha, daha farkları da var.
Evet anne.
Büyükleri de var.
Ee, anne çok güzel değil mi?
Evet çok tatlı. Çok beğendim ben bunları.
Ben de.
Evet, şekerlerimizi dağıtalım. Otur sen Zeynoş. Bir sana. Bir sana. Bir sana. Bunlar da sana Yusuf.
Anne bu hiç, anne hayır bu hiç adil değil.
Nasıl yani?
Anne bir tane, anne hepsine iki tane.
Aa, ben yanlış mı yaptım?
Anne senin hepsini önden al.